Biz kalkarız, HDP'yi oraya oturtabilirler.
Oturturlar.
Hiç bizim açımızdan bir sakıncası yok.
Sakınca yok.
Siyaseten HDP'nin mecliste olması gerektiğini düşünüyor musunuz?
Yani söyledim çok net.
Yani bir siyasi olmasa.
Benim için bir sakıncası yok. Yani HDP'nin baraja geçip geçmeme, yani geçmesi halinin ve hür iradeyle verilmiş oylar sonucunda geçmemesi halinin de yani bir problem yok.
Selahattin Demirtaş cezaevinden eşi Başak Demirtaş'la birlikte çat kapı Meral Akşener'e kahvaltıya gidebileceğini söylemişti. Akşener de yeşil ışık yakarak.
Kapısı çalındığı zaman o kapıdan içeri alınır. Evin annesi, en yaşlısı korur, kollar. Kürt siyasi hareketinin temsilcisi konumunda olan HDP.
Askerlerimize kurşun sıkan bir askerlerle yürüyorsunuz ya.
İYİ Parti size söylüyorum. HDP ve PKK içinde gönül vermişlerin de olduğu insanlar size oy verdi. Şu an koltuklarınızda HDP'nin oylarıyla koltuklarda oturacaksınız.